Dünyadan görülen ama fark edilmeye haberler, Kongo'da unutulan savaş. Kongo'da unutulan savaş. Ülkenin doğusunda büyüyen krizi durdurmak için Batı'nın Ruanda'ya baskı yapması gerekiyor. Geçen yıl, Kongo Demokratik Cumhuriyeti'nin doğusundaki çatışma otuz yaşına girdi. Bu korkunç bir dönüm noktasıdır ve neredeyse hiç küresel ilgi görmemiştir. Sessizlik sürpriz değil. Kongo'daki savaş, başlangıcından bu yana uluslararası tanınmadan kaçmakta başarılı oldu. Bölgenin en büyük milis gücü olan M yirmi üç hareketinin Kasım iki bin yirmi ikide yüz yetmiş bir sivili toplayıp infaz ettiğini çok az kişi fark etti. Sınır tanımayan doktorlar geçen yıl Kongo'da cinsel şiddet mağduru yirmi beş bin kişiyi tedavi ettiklerini açıkladığında dünya sessizdi. Afrika dışında neredeyse hiç kimse, Haziran ayında silahlı bir İslamcı grubun Kongo'nun kuzeydoğusunda kırk bir kişiyi katlettiğini hatırlamıyor. Bugün yedi milyondan fazla Kongolu, tarihin herhangi bir zamanından daha fazla yerinden edilmiş durumda ve yine de savaş hala küresel medyada zar zor yer alıyor. New York Times, son on iki ayda Kongo hakkında, çevre ve ülkenin son seçimleri de dahil olmak üzere elli dört makale yazdı. Buna karşılık, Ukrayna hakkında iki bin dokuz yüz altmış dokuz makale yayınladı. Bu ihmal her zaman cesaret kırıcı olmuştur. Doğu Kongo'daki savaş dünyanın en yıkıcı savaşları arasında yer alıyor ve yaygın ilgiyi hak ediyor. Ancak bu ihmal, çatışmanın tırmandığı şu anda özellikle affedilemez. Geçen yıl, M yirmi üç topraklarını yüzde yetmiş oranında artırdı. Doğu Kongo'nun en büyük şehirlerinden biri olan Goma'yı kuşattı ve ana yolların kontrolünü ele geçirdi. Sonuç, insanlar etnik çizgiler boyunca harekete geçtikçe, toplumsal ilişkilerde endişe verici bir bozulma oldu. Fırsatçı politikacılar yığıldı ve bölgeyi daha da alevlendirdi. Kongo'daki savaş, kısmen, oldukça karmaşık olduğu için göz ardı ediliyor. Doğuda savaşan yüzden fazla farklı silahlı aktör var ve bunların çoğu ayrı amaçlar peşinde. Bununla birlikte M yirmi üç'ün kendisiyle boğuşmak daha kolaydır. Grup, büyük ölçüde örgütü gücü yansıtmanın ve Kongo'nun kaynaklarına erişim sağlamanın bir yolu olarak gören Ruanda tarafından finanse ediliyor ve eğitiliyor. Sonuç olarak Kongolu yetkililer M yirmi üç'ün başarısına, Ruanda hükümetine yönelik retorik saldırıları artırarak ve bir dizi yerel milis gücünü, Wazalendo'yu veya vatanseverler destekleyerek yanıt verdiler. Kongolu yetkililer ayrıca Burundi, Malawi, Güney Afrika ve Tanzanya'yı yardım için Doğu bölgesine asker göndermeye davet etti.
Başka bir deyişle çatışma, düşük dereceli bir iç çatışmadan, genişleyen devletler arası ve toplumsal bir savaşa dönüşüyor. Neyse ki, M yirmi üç krizinin oldukça basit bir çözümü var. Ruanda'nın bütçesinin üçte biri, çoğu batıdan gelen yardım ve kredilerle sağlanıyor ve bu da Kigali'yi Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa baskısına karşı oldukça savunmasız hale getiriyor. Bu, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa desteklerini azaltma tehdidinde bulunursa, Ruanda hükümetinin muhtemelen ortağını dizginlemek zorunda kalacağı anlamına geliyor. Örneğin iki bin on üçte Ruanda, batılı ülkelerin yüz milyonlarca doları alıkoymasının ardından M yirmi üç'ü kesti. Milisler daha sonra dağıldı. Ancak bugün, batılı hükümetler bu taktiği tekrarlamak konusunda isteksiz görünüyorlar. Nedenini anlamak kolaydır. Kigali önemli bir jeopolitik ortak haline geldi. Ruanda, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'ya Orta Afrika'da Rus paralı askerlerini dengeleyebilecek yetkin askeri güçler sağlıyor. Aynı zamanda bölgedeki yatırımlarının korunmasına da yardımcı olur. Ancak Ruanda'nın davranışının insani maliyeti bu faydalara değmiyor ve ülke, Batı'nın baskısına yanıt olarak bağlılıklarını değiştirmek için yardıma çok bağımlı. Bu nedenle Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa kozlarını kullanmalıdır. M yirmi üç Ruanda'nın finansmanını kaybederse, yine çökecek ve daha geniş bir barış sürecinin kapısını açacaktır. Kırlı B R geçmiş. Kongo'daki çatışmanın uzun ve dağınık bir geçmişi var. Uzun süredir devam eden diktatör Mobutu Sese Seko, bin dokuz yüz doksanların başında bir demokratik mayalanma dalgasıyla karşı karşıya kaldığında, o ve yerel politikacılar iktidara tutunmak için etnik bölünmeleri körüklemeye başladılar. bin dokuz yüz doksan üç yılında, Doğu Kongo'da kimlik ve toprak üzerine kanlı kan davaları patlak verdi ve bin dokuz yüz doksan dörtteki Ruanda soykırımının ardından mülteci ve asker akınıyla daha da kötüleşti. İki yıl sonra Ruanda ve diğer ülkeler, bazı silahlı grupları dağıtmak ve Mobutu'nun otuz iki yıllık yönetimini sona erdirmek için Kongo'yu işgal etti. Ancak kurdukları hükümet, destekçileri Burundi, Ruanda ve Uganda ile hızla düştü ve üç devletin de bin dokuz yüz doksan sekizde işgal etmesine neden oldu. Büyük çatışmalar, ezici uluslararası baskı sayesinde iki bin üç yılında sona erdi. Sonuç, yeni bir Kongo anayasası ve yeni filizlenen bir demokrasi oldu. Ancak çatışma Kongo'nun doğusunda şiddetlendi ve Ruanda hala merkezindeydi. Ruanda hükümeti, iki bin altı iki bin dokuz yılları arasında halkın savunması için Ulusal Kongre ve iki bin on iki iki bin on üç yılları arasında M yirmi üç'ün önceki bir yinelemesi de dahil olmak üzere çeşitli silahlı grupları destekledi. Ruanda'nın müdahalesi, farklı aktörlerin topluluklarını korumaya ve kaynakları çıkarmaya çalışması nedeniyle bölgede karşı seferberliklere yol açtı.
Kongo lideri Felix Tshisekedi, çatışmayı çözmek amacıyla iki bin on dokuzda Cumhurbaşkanı olduktan sonra Ruanda hükümetiyle bir dizi anlaşma yaptı. Ruanda ordusunun, devletin bin dokuz yüz doksan dört soykırımını gerçekleştiren bazı insanları içeren bir grup olan Ruanda'nın kurtuluşu için demokratik güçlerden, F D L R, isyancıları takip etmesine izin verdi. Ruanda'nın iktidar partisine yakın şirketlerle iş anlaşmaları imzaladı. Ve Ruanda Devlet Başkanı Paul Kagame ile kişisel bağlar kurmaya özen gösterdi. Bir süreliğine strateji işe yaradı. Kongo, doğu komşusuyla ilişkilerini istikrara kavuşturdu ve çatışmalar sona erdi. Ancak iki bin yirmi birin ortalarında bu yumuşama dağıldı. Kinshasa'nın izniyle Uganda, Kongo'da Ruanda sınırına yakın yol yapım projelerine başladı ve gelişmeyi kendi sahasına tecavüz olarak gören Kagame'yi çileden çıkardı. Birkaç ay sonra Uganda, Kampala şehir merkezinde meydana gelen bir terör saldırısının ardından Kongo'ya binlerce asker gönderdi. Hem Uganda hem de Kongo hükümetleri, Kuzeydoğu Kongo'da bulunan bir milis kuvvetini suçladı. Buna karşılık Kagame, Ruanda'nın ağırlığını bir kez daha M yirmi üç'ün arkasına attı ve bu da vahşi bir geri dönüş yaptı. Milisler, Edward Gölü'nden Güney Kivu'ya kadar ülkenin doğusunun büyük bölümünde dağınık Kongo güçlerini istila etmeye başladı. iki bin yirmi dört yazına gelindiğinde, binlerce mil karelik yoğun nüfuslu, yemyeşil yaylaları ele geçirmişti. Kagame, Ruanda'nın M yirmi üç'ün arkasında olduğunu reddetti. Ancak hemen hemen her bölgesel gözlemci ülkenin elini görüyor. Bir grup Birleşmiş Milletler uzmanına göre, Ruanda hükümeti M yirmi üç'ü desteklemek için Kongo'ya üç bin ila dört bin asker konuşlandırdı ve grubu insansız hava araçları, karadan havaya füzeler ve tank savar silahlarıyla güçlendirdi. Buna karşılık, Kongolu yetkililer iki Kongolu paramiliter grup tuttu ve savaşmak için yakındaki ülkelerden birlikler topladı. Tshisekedi, savaşı Ruanda topraklarına genişletme tehdidinde bile bulundu. Geçen yılki yeniden seçim kampanyası sırasında Tshisekedi, Kagame'yi Adolf Hitler ile karşılaştırdı ve aynı sonla karşılaşacağını söyledi. Başka bir konuşmada Tshisekedi, Kigali'ye yürümekle tehdit etti. Haziran iki bin yirmi dörtte Kagame onu takip etmeye cesaret etti. France yirmi dört ile yaptığı röportajda savaşmaya hazırız dedi. Sapkın teşvikler. Kongo ordusu Kagame'yi görevden alacak durumda değil. Tshisekedi'nin söylemi, her ne kadar istikrarsızlaştırıcı olsa da, öncelikle Ruanda liderini hedef almıyor. Bunun yerine seçmenlerine hedef alıyor. Kongo halkı son otuz yılda, özellikle Ruanda'dan, yabancı güçler tarafından tekrarlanan istilalara katlandı.
Kigali'ye karşı korkuluk, yerel destek kazanmanın kesin bir yoludur. Bu tür açıklamalar Kongoluları kendi güvenlik servislerinin başarısızlıklarından da uzaklaştırıyor. Kongo'nun savunma ve polislik bütçeleri geçen yıl iki katına çıkarak yedi yüz doksan beş milyon dolara ulaştı ve yine de ülke M yirmi üç'ün ilerlemesini durduramıyor. Tshisekedi için Ruanda'ya karşı savaşmak aynı zamanda kişisel bir amaca da hizmet ediyor, onu devrilmekten koruyor. Kongolu liderler uzun zamandır kendi güvenlik güçlerini en büyük tehdit olarak görüyorlar ve bu anlaşılabilir bir durum. Mobutu askeri bir darbeyle iktidarı ele geçirdi ve ardından otuz yılını kendisine karşı darbe planlarını savuşturmak için harcadı. Sonunda Mobutu'yu deviren adam, isyancı lider Laurent Kabila, kendi koruması tarafından öldürüldü. Kabila'nın halefi olan oğlu Joseph de aynı kaderden kaçınmayı başardı, ancak yine de birçok darbe girişimiyle karşı karşıya kaldı. Bu tarih göz önüne alındığında, Tshisekedi, Kongo'nun birliklerini başkentten bin mil uzaktaki Goma çevresinde saklamaktan mutlu. Aynı nedenle silahlı kuvvetler içinde yüksek düzeyde yolsuzluğa da göz yumdu. Ruanda'nın amaçlarını ayrıştırmak daha zor. Kagame, Ruanda'nın Kongo'ya neden müdahale edebileceğini açıklarken, bunu reddederken, F D L'yi durdurması ve Kongo'nun etnik Tutsilerini koruması gerektiğini iddia etti. Ancak bu gerekçelerin hiçbiri geçerli değil. F D L R, büyük ölçüde önceki Ruanda operasyonları sayesinde harcanmış bir güçtür. Kongolu Tutsilerin nefret söylemine ve ayrımcılığa maruz kaldığı doğru, ancak Kagame'nin müdahaleleri amaçlarına yardımcı olmadı. Tam tersine bu gruplara yönelik şiddet, M yirmi üç'ün yeniden ortaya çıkmasından sonra yükseldi, tıpkı Ruanda destekli güçlerin Kongo'ya her müdahalesinde olduğu gibi. Ruanda'nın birçok ihlali Kongo halkının hafızasına kazınmış ve etnik demagoglar için verimli bir zemin yaratmıştır. Kongo neredeyse kelimenin tam anlamıyla Ruandalı işletmeler için bir altın madenidir. Ruanda'nın müdahalesinin gerçek nedeni daha karmaşıktır. Soykırımın Ruanda hafızası ve siyasetindeki merkezi konumu göz önüne alındığında, F D L R, güvenlik görevlileri arasında bir sığınak zihniyetini körüklemeye yardımcı olan sembolik bir tehdit olmaya devam ediyor. Ruandalı bir yetkilinin bana söylediği gibi, El-Kaide'nin Tijuana'da faaliyet gösteren bir hücresi olsaydı Amerika Birleşik Devletleri ne yapardı? Ruanda için Doğu Kongo, Burundi ve Uganda ile askeri rekabet içinde önemli bir arenadır. Ancak Ruanda aynı zamanda daha aşağılık güdüler tarafından da yönlendiriliyor. Kongo neredeyse kelimenin tam anlamıyla Ruandalı işletmeler için bir altın madenidir. iki bin on altıdan bu yana Ruanda'nın en büyük ihracatı, çoğu Kongo'dan kaçak olarak getirilen altın oldu.
Ruanda ayrıca kalay, tantal ve niyobyum ihraç ederek de büyük meblağlar kazanıyor. Bir Birleşmiş Milletler uzman grubuna ve Global Witness'a göre çoğu Kongo'da da çıkarılıyor. Bu tür vurgunculuk, Kongo devletini hırsızlığı durduramayacak kadar zayıf tutan M yirmi üç tarafından mümkün kılınıyor. Birlikte bu dinamikler Kongo-Ruanda çatışmasını çözmeyi son derece zor hale getiriyor. Bir aktör savaşmaktan politik olarak fayda sağlar. Diğer maddi olarak fayda sağlar. Bu tür partilerin kendi başlarına barış yapmaları pek olası değildir. Bir şey olursa teşvikleri çatışmayı tırmandırmaktır. Çekme kolları. Neyse ki eğer geçmiş emsal teşkil ediyorsa, Doğu Kongo'daki tırmanma döngüsünü kırmanın bir yolu var. iki bin on iki ve iki bin on üç yılları arasında M yirmi üç, Goma şehri de dahil olmak üzere bugün olduğu gibi benzer miktarda Kongo toprağını kontrol etmeye başladı. Buna karşılık, batılı bağışçılar Ruanda hükümetine yapılan iki yüz kırk milyon dolarlık yardımı askıya aldı. Ekonomik etki sert oldu. iki bin on üçte Ruanda'nın G S Y K'sı, Merkez Bankası'nın öngördüğünden yüzde iki daha düşüktü. Kigali daha sonra milislere verdiği desteği kesti ve bu da hızla dağıldı. Ancak bugün, batılı bağışçılar tam tersi bir yaklaşım benimsiyor gibi görünüyor. iki bin yirmi ikide M yirmi üç daha fazla toprak ele geçirirken A B, Mozambik'e Ruanda askeri konuşlandırmasını desteklemek için yirmi iki milyon dolar taahhüt etti. Ertesi yıl, Avrupalı bağışçılar ülkeye üç yüz yirmi milyon dolar iklim finansmanı ve dokuz yüz altmış milyon dolar diğer yatırımlar sağladıklarını açıkladılar. Amerika Birleşik Devletleri, Kagame hükümetine karşı çok daha eleştirel davrandı. Ekim ayında, Ruanda askeri güçleri için mütevazı eğitim programını kısıtladı. Yine de Washington eyaletin en büyük bağışçısı olmaya devam ediyor. Bir anlamda küçük bir ülkenin Ruanda on dört milyondan az insana ev sahipliği yapıyor, bu kadar yüksek düzeyde Batı desteğini sürdürebilmesi dikkat çekicidir. Ancak Ruanda, zengin ülkelerde itibarını artırmak için büyük yatırımlar yaptı. Kigali, Avrupa'nın önde gelen futbol takımları Arsenal, Paris Saint-Germain ve Bayern Münih de dahil olmak üzere, formaları "Ruanda'yı ziyaret edin" kelimeleriyle süslenmiş reklamlara milyonlar harcadı. Ülke, Ulusal Basketbol Birliği'nin Afrika'ya genişlemesinin merkezinde yer alıyor. Eski İngiltere Başbakanı Tony Blair, eski Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Bill Clinton ve iş adamları Bill Gates ve Howard Buffett, vakıfları aracılığıyla Ruanda'ya yatırım yaptılar. Kagame ile kişisel bağlar kurdular. Geçen yıl, Volcanoes Ulusal Parkı'nda düzenlenen yıllık bir törende, ünlüler İdris Elba ve Kevin Hart, Ruanda Cumhurbaşkanı'nın yanında dururken bebek gorillere isimlerinin yazılı olduğu bir tören sundular.
Birkaç ay sonra Kagame, Amerika Birleşik Devletleri'li rap süperstarı Kendrick Lamar'ı Kigali'de şahsen karşıladı ve müzisyen burada kapalı gişe bir gösteri yaptı. Ruanda, Batı'ya yardım etmek için küçük ama iyi eğitimli ordusunu kullanarak da aşağılanmaktan kaçındı. Ruanda ordusu, Orta Afrika Cumhuriyeti'ndeki ikili ve çok taraflı misyonlara konuşlandırıldı ve burada Rus güvenlik müteahhitlerine karşı bir denge unsuru sağlıyorlar. Ayrıca büyük bir Fransız şirketi olan TotalEnergies'in yirmi milyar dolarlık gaz yatırımının korunmasına yardımcı oldukları Mozambik'te de çalışıyorlar. Ruanda, B M'nin barış güçlerine beş bin dokuz yüz asker göndererek onu Afrika'nın en büyük katkısı yapan ülke yapıyor. Bu son gerçek, Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin neden Ruanda'ya müdahalesi için seslenme konusunda isteksiz olduğunu açıklamaya yardımcı oluyor. Ruanda, itibarını artırmak için büyük yatırımlar yaptı. Ancak bu yatırımların hiçbiri, Ruanda komşusunu istikrarsızlaştırırken, başka yöne bakmayı haklı çıkarmaz. Doğal gaz projeleri, yerinden edilmiş milyonlarca insanın hayatından daha değerli değildir. Her ikisi de nispeten küçük barışı koruma misyonları değil. Batı, Ruanda'ya yatırım yaparak biraz para kazanabilse de, Kigali'nin pisliklerini temizlemek için nakit kaybediyor. Ruanda bütçesinin büyük bir kısmını finanse eden aynı bağışçılar, Kongo'ya yönelik bir milyar dolarlık insani yardım için de fon sağlıyor. Ruanda ordusu Birleşmiş Milletler Barışı Koruma Misyonlarında savaşırken, aynı zamanda Kongo'daki Birleşmiş Milletler güçlerine karşı da savaşıyor. O halde Amerika Birleşik Devletleri'li ve Avrupalı diplomatların Kagame ve hükümeti üzerindeki baskıyı arttırması gerekiyor. Bu, bireylere yaptırım uygulamak, Amerika Birleşik Devletleri'nin zaten bir Ruandalı generalle yaptığı gibi ve belirli yardım türlerini askıya almak da dahil olmak üzere birçok şekilde olabilir. Batılı hükümetler ayrıca seyahat uyarıları yayınlayabilir ve askeri yardımı kesebilir. Bu devletler, kanaat önderleriyle birlikte, özel sektörü, komşusuna karşı acımasız bir saldırganlık savaşı yürüten bir ülkeyle ilişkilendirilmenin itibar açısından tehlikeleri olduğuna işaret ederek, Ruanda markasını reddetmeye zorlayabilir. Bu tür önlemlere yanıt olarak, Ruanda hükümeti kesinlikle şikayet edecektir. Ancak net bir alternatif finansman kaynağı yok ve bu nedenle sonunda M yirmi üç'ü tekrar terk etmekten başka seçeneği kalmayacak. Bunu yapmak, elbette, Doğu Kongo'daki tüm çatışmaları durdurmayacaktı. Oradaki savaş, tek başına M yirmi üç'ten daha fazlasını sürüyor. Birçok Kongolu silahlı grup, general ve politikacı da çatışmaya yatırım yapıyor.
Ancak M yirmi üç krizinin çözülmesi, önemli bir bant genişliği serbest bırakacaktır. Kongo hükümeti ve halkı, Ruanda'nın vekil güçleriyle savaşmakla daha fazla tüketilmediğinde, savaşın uzun vadeli, yapısal boyutlarıyla boğuşabilir. Çeşitli militanlar için bir terhis programı tasarlamaya, kırsal kesimde yaşayanlara asker olmayı içermeyen fırsatlar sunan bir ekonomik kalkınma planı oluşturmaya ve onur ve uzlaşma sağlayan geçiş dönemi adaleti girişimleri üzerinde çalışmaya başlayabilirler. Hükümetin ayrıca güvenlik hizmetlerine hesap verebilirlik ve disiplin aşılamak için çok az şey yapan yağmacı seçkinleri de cezalandırması gerekiyor. Tshisekedi'nin bile kabul ettiği gibi, güvenlik güçlerimizi baltalayan birçok raket var. Mafya var, bu omerta yasası, bu sessizlik yasası. Üstesinden gelmemiz gereken şey bu. Kongo, bu zorlukları çözmek için gerekenlere sahiptir. İşlevsiz hükümetine rağmen, ülke çoğulcu ve gürültülü olsa da güçlü bir sivil topluma sahip. Demokratik ruhu derinlere iniyor. Ancak önünde duran bazı engeller için dışarıdan yardıma ihtiyacı var, bu da Ruanda'yı dizginlemek için Batı'ya ihtiyacı olduğu anlamına geliyor. Bildiren editör, Jason K. Stearns. Web sitesi için hazırlayan Yapay Zekâ.
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson. altmış altı santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize yüz yirmi milyon lira hibe etti. yüz yirmi milyon lira Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala. Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan. Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan. Vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın. Fabrikalarınızda al kanımızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmihalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan. Vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor.
Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde yirmi beş, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde yirmi altı, Düşünceyi Açıklama ve Yayma Hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.